И, и все, и пиздец ей.
Aa!
Ay.
Siz görmediniz değil mi?
Kesinlikle ölüm yok.
Gördük.
Rüzgarıyla düştü ya, bir şey yok.
Abi Appellation.
Oğlum vermedim mi Appellation?
Var ya.
Ezber misin oğlum sen?
Yayıncı modu açık ya, ses gelmedi. Bana benziyor ya böyle bu.
Oğlum bunun ağzı kapalı. Nereye gidiyor lan yedi?
oğlum, bir şey Söyleyeceğim. Yok buradan gidiyor da. E bu dişler dişler sadece parçalıyor. Burası çok sert değildir yani bunun.
Ama çok kuvvetli basıyor abi bunlar.
Direkt yutuyordur.
Ağzını çekildi.
Kamera değil evde.
Öptü lan, öptü bizi.
Kanka bunlar bir iki ton basıyormuş.
Parçalamadan yutuyor.
Basıyor zaten.
Yer bunu.
Oğlum çene kasları demek ki o arada sıkıştırıp eziyor. Direkt patlatıyor. Bu balıklardaki özgüven ne oğlum, buna yakın yüzüyorlar ya. Aa.
Kanka balık mı adamdaki özgüven?
Balık
Şnorkel.
Nefes alıyor bak.
Ama ne yapıyorsunuz ki siz?
Ne Adam gitti.
Aa, gitti.
Ananız.
Bilerek herhalde değil mi? Olayı o zaten.
Hayır oğlum.
Mami düşmüyor değil mi oradan?
Uçurtma yaptılar, uçurtmaya takılı kaldı adam.
Bu adam hala havada inmedi.
Bence olay o gibi geldi.
Oğlum maket gibi aynı, şaka gibi.
O rüzgar var ya adamı bir yere...
Bak yavaş düştü, yavaş, bir şey yok. Zevklidir.
Ay.
Ağaç mı düşecek?
Ay.
Allah Allah.
Oğlum niye giriyorsun?
Harbi niye gidiyor lan buradan? Baksana abi her yer yanmış ya. Neresi kim bilir burası. Allah.
Ne oldu lan?
Lan ne oldu?
Ne oldu bir anda?
Altı su lan, bir şey olmaz.
Aynen.
Herhalde önündeki Çeken bir şeyin ipi
Ne oldu ki?
Gemi, Gemi gemi herhalde şey gemi diyorum, jet çekiyor ya.
koptu.
<laughs>
Jet jet.
Kadının çığlığına korktum, yemin ediyorum bir şey oldu zannettim ya.
E bunlar suda nasıl duracak? Batacaklar direkt. Ha lan doğru.
Ney doğru?
Yelekleri varmış.
Tamam.
Hı, aynasını kıracak kesin.
Haklı, kamerası var.
Kamera var abi. O ne oğlum, ayı mı girmiş oraya?
Kedi ya.
Lan böyle kedi mi olur oğlum?
O nasıl kedi ya?
Yavru ay yavru. Korkar bunlar.
Oyuncak herhalde ya.
Yanındaki adam rahatlık ne ya?
Oğlum yavru da olsa yine zarar verir ya.
Anda sarılman lazım arkasından dikeldiği anda.
Ay.
Ben bunu gördüm çok
Bu ne
gerdi beni ya. Ne acaba bu?
Endoskopi mi yapıyor?
Endoskopi mi?
Ya bu ne?
Ananı sik.
Ananı sikim bu, ne ya?
Bu ne? Beni çok gerdi. Bu ne ya? Ne olabilir?
Yılan çıktı.
Yılan, yılan girmiş.
Aa, bunun hikayesi var mı abi?
Bunun hikayesini keşke sormasaydın ya.
Ne bu ya? Yılan değildir herhalde bu ya.
Ne yiyor mu bu?
Var.
Ay.
Oo. Abi tenya ağızdan çıkartılıyor mu? İlk defa gördüm.
Parazit bir şeydir işte.
Çok yazık ya.
Aman tanrım.
Aa bak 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 ayıya bak, o da ondan korkuyor.
Ne lan?
Korktuğunu belli etmeyeceksin işte. O dokundu o nasıl bir şey diye. Kaçma ablacım, ne yapıyorsun ama kaçarsan o sana sıkıntı yaratır.
Lan sen kaçabileceksin. Ba- yapış boynunu kilitle.
Tükürme ya.
Abi bunlar?
Şey yapacaksın ya şimdi.
O neydi?
Ya ben bağlanmazdım birine. Ya önümdeki düşerse ben düşmesem. Beni de düşürür.
Evet.
Siz oynuyordunuz bunu Google
Dostum bu takım işi işte, ekip işi bunlar. O neydi lan? Yavru kedi olmasın. Hangi hayvan olursa olsun yavru kedi olmasın.
Ya.
Yavru kedi.
Ah, kıyamam.
Kaplumbağası kimsenin sikinde olmaz. Yavru kedi diye bu.
Tipe bak tipe.
Tipe bak, onu alacaksın fırlatacaksın şuradan aşağı.
İyi görmüş.
İyi
Ne alakası var oğlum iyi gördük lan buna koyayım. Kedi lan bildiğin.
Mami ayrım yapma artık.
İyi görmüş.
Aa!
Ay!
Oy.
Oğlum adamdaki rahatlığa bak. Bu adam dövüş sanatları uzmanı.
Abim ne kadar Ne kadar hızlı tepki verdin ya.
Kaçıyor, bak bak kaçıyor.
Senin bu gerçek anlık olayları yakalaman sayesinde hayatta kaldın diyebilirim. Asıl şoför ne yapmış amına koyayım?
Hala gidiyordu bu arada diğer tarafta.
Çok keyifli bir şey benziyor ya bu.
Şu elbise değil mi?
Hasan atlamak istersen ayarlarım ha sana. Bunu.
İşte buna bakmıştık. Hasan fazla zayıf abi, yere düşmeyebilir yani, uçabilir sonsuza kadar.
Sen hiç düşmüyor. Hep kuş olmuş amına koyayım meğersem bundan sonra. Sadece bu kanatlara ihtiyacı varmış meğersem Hasan'ın. Ne güzel uçtu lan.